Merhabalar, hala isim bulamadığım kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kızımın okulunda düzenlenen yardım kermesi için bu güzel Alman pastalarını yaptım. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Karıştırma kabıma şeker, ılık su, ılık süt ve mayayı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra ön mayalanma yaptırıyorum. on beş dakika bekledikten sonra maya bu şekilde kabarıyor. Kabardıktan sonra diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Ben yağı eriterek kullandım. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hamurumun dokusunu çok etkiledi. Oda ısısına gelmiş, yumuşamış tereyağı kullanın. Karıştırarak yumurtalarını ekliyorum. Malzeme miktarlarını açıklama kısmına bırakacağım. Mahlebimi de ekliyorum. Gerçek bir Alman pastası için mahlep kullanmalısınız. Mahlep olmazsa olmazı. Vanilya ve tarçın ekleyip unumu da ekleyerek artık mutfak şefime alabilirim. Yaklaşık bir buçuk kilo kadar un kullandım. Kızım istediği için birazını gıda boyasıyla renklendirdim ama bu işlem beni çok uğraştırdı. Bir saat mayalandırdım. Mayalandıktan sonra böyle güzelce kabardılar. Hamurdan eşit parçalar bölerek yumurta büyüklüğünde bezeler yaptım. Zor bir hamur, sürekli yapışıyor. Bunun için un desteği aldım. Üzerlerini hafifçe bastırıp kırk beş dakika tepsi mayasının gelmesini bekledim. yüz elli beş derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirdim. Şu anda poğaça gibi görünüyorlar ama bakın yumuşacıklar. Birazdan onları güzel pastacıklara dönüştüreceğiz. Kremasında pastacı kreması ve, e, hazır pasta kreması kullandım. Bunu da açıklamaya detaylı bir şekilde yazacağım. Çekmeyi unutmuşum çünkü şu an saat gecenin dördü ve ben hala mutfaktayım. <laughs> Her şey kızım için tabii. Hamurlar iyice soğuduktan sonra tırtıklı bir bıçakla ikiye böleceğiz. Diğer bıçaklarla, e, hamur dağılabiliyor. Şöyle kesmişken size iç dokusunu da göstereyim. Yumuşacıklar, gerçekten çok güzel pişmişler. Soğuduktan emin olduktan sonra kremasını sıkın, yoksa kremanız arasında eriyip yanlardan taşacaktır. İstediğiniz formu almayacaktır. Bütün yorgunluğumu alan kısım burası. Bana bu şekilde pastalarla uğraşmak terapi gibi geliyor. Size nasıl geliyor? Eğer <laughs> siz de benim gibiyseniz yorumlarda buluşalım. Okula götürmek için ve tepsimi geri almaya dönmemek için böyle kullanat, e, kaplar aldım ve bu şekilde çok pratik oldu. Sizin de aklınızda olsun, bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen burada da bir tane hazırlıyorum. Üzerlerine pudra şekeri eledim. Tabii bunlar buzdolabındayken pudra şekerleri mutlaka, e, eriyecektir. Erimiş pudra şekerleriyle daha güzel oldular ve ben üstlerine tekrar pudra şekeri ekledim okula götürmeden önce. Böyle de harika oldular. Pembe hamurların içine frambuazlı krema ekledim. Üzerlerine de çilekli pudra şekeri eledim. Çok güzel oldu ama gıda boyasından hiç memnun kalmadım. Tavsiye de etmiyorum. Hamurun dokusunu gerçekten çok etkiledi. Pastalarınızı servis etmeden önce mutlaka dolapta dinlendirmiş olmalısınız. Bir gece dolapta bekleyen pastalar inanılmaz güzel ve lezzetli oluyorlar. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.